Avusturya Haber YouTube kanalına hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturyahaber.com. Bugün yine sizler için derlediğimiz günlük haber kaynaklarını masaya yatırıyoruz. Avusturya ve dünya gündeminde öne çıkan, üzerinde durmamız gereken başlıklar var.
Evet, sanattan doğaya, oradan uluslararası gerilimlere, hatta yerel asayiş olaylarına ve çevre sorunlarına kadar oldukça geniş bir yelpaze söz konusu.
Aynen öyle. Amacımız da bu haber kaynaklarındaki bilgileri sadece aktarmakla kalmayıp biraz daha derinlemesine bakmak, önemli noktaları, olası bağlantıları sizlere sunmak.
Evet, hadi başlayalım o zaman. Bugünün öne çıkanlarına birlikte daha yakından bakalım.
İlk haber kaynağımız sanat dünyasından ve oldukça şaşırtıcı bir haberle başlıyoruz. Avusturyalı ünlü dışa vurumcu Egon Schiele'nin milyonlarca euro değer biçilen bir eseri.
Yarını Arkadan Görünüm isimli eser değil mi?
Evet, o eser Aşağı Avusturya'da Wachau bölgesinde bir evden kaybolmuş. Ama işin ilginç yanı şu, eser Nisan 2024'ten beri kayıpmış aslında.
Nisan'dan beri mi? Oldukça uzun bir süre.
Evet ama resmi kayıp bildirimi, yani polise haber verilmesi ancak geçtiğimiz hafta yapılmış. Bu kadar değerli bir eserin yokluğu nasıl bu kadar geç fark edilir? Bu biraz tuhaf değil mi sizce de?
Kesinlikle. Kesinlikle dikkat çekici bir gecikme. Haber kaynağında belirtilen sebep bir miras işlemleri süreciymiş. Yani kayıp ancak bu bürokratik süreç işlerken fark edilmiş.
Anlıyorum, yani miras paylaşımı sırasında ortaya çıkmış.
Öyle anlaşılıyor. Ama tabii bu olayın gizemini tam olarak çözmüyor. Polisin olay yerinde zorla giriş izine rastlamamış olması da önemli bir detay.
Bu ne anlama geliyor olabilir? İçeriden bir yardım mı?
Olabilir. Ya da belki de eser zaten daha önce başka bir yere taşınmıştı, kim bilir. Yani birçok soru işareti var. Sonuçta 1 ila 2 milyon euro arasında değer biçilen bir eserden bahsediyoruz.
Tabii. Sanat uzmanı Joseph Renz de bu belirsizliklere işaret ediyor sanırım. Kaynakta Renz'in eserin gerçekliğini ve değerini netleştirmek için ABD'deki ünlü Schiele uzmanı Jane Kaller'ın görüşünün çok önemli olduğu söylendiği belirtiliyor.
Evet, Kaller'in ekspertizi hem soruşturma için hem de miras, belki sigorta gibi konular için kilit rol oynayacaktır. Anlaşılan bu kayıp olayı daha çok konuşulacak.
Sanat dünyasından şimdi bambaşka bir konuya, Avusturya'da doğanın sunduğu ilginç bir manzaraya geçelim.
Evet, Weinviertel bölgesi Çekya'dan geldiği düşünülen sıra dışı bir misafiri konuşuyor. Bir elç, yani bir tür geyik.
Aa, elç mi?
Bölgede pek sık görülmez herhalde.
Pek sayılmaz. Yerel halk bu hayvana Emil adını takmış bile. Tuttendorf'ten başlayıp Bisamberg, Korneuburg, Langenzersdorf gibi yerlerde görülmüş.
Emil bayağı bir gezmiş yani.
Gezmiş, hatta kent merkezindeki trafiğe karışma tehlikesi ortaya çıkınca polis bir süreliğine koruma altına almak zorunda kalmış Emil'i.
Emil bayağı popüler olmuş anlaşılan. Sosyal medyada görüntüleri falan da paylaşılmış. Hatta haber kaynağımızda komik bir detay var. Korneuburg'da bir McDonald's şubesinin önünden geçmiş ama pek ilgi göstermemiş.
Ha ha, evet, doğal ortamını tercih etmiş belli ki. Neyse ki Viyana şehir merkezinin o yoğun trafiğine hiç girmemiş. Yetkililer de hayvanseverler de rahat bir nefes almıştır.
Tabii böyle büyük bir hayvan şehir içinde tehlikeli olabilirdi.
Bu bölgedeki ilk elç ziyareti değilmiş aslında ama Emil diğerlerine göre biraz daha uzun kalmış gibi görünüyor. Bölge av komiseri de şey demiş, belki kendine yeni bir yaşam alanı arıyordur diye.
Olabilir, iklim değişikliği, yaşam alanlarının daralması.
Aynen, bu tür faktörler etkili olabilir. Ama Emil'in varlığı bazı zorluklar da çıkarmış. Mesela zaman zaman tren raylarına yaklaşınca Viyana-Korneuburg tren hattı geçici olarak kapatılmış.
İşte bu yaban hayatıyla modern yaşamın kesiştiği noktadaki zorlukları gösteriyor.
Kesinlikle. Umarız Emil kendine güvenli, sakin bir köşe bulur.
Peki, bu daha çok yerel ve sevimli sayılabilecek haberden şimdi daha ciddi ve küresel yankıları olan bir konuya, Rusya-Ukrayna arasındaki gerilime dönelim.
Evet, maalesef gerilim devam ediyor. Haber kaynakları karşılıklı saldırıların sürdüğünü bildiriyor. Özellikle çok dikkat çekici bir iddia var.
Nedir o?
Kremlin, Ukrayna'yı Kursk'taki bir nükleer santrale drone ile saldırmakla suçluyor.
Nükleer santrale mi? Bu çok ciddi.
Hem de nasıl? Saldırı sonucu bir transformatörün hasar gördüğü, santralin bir bloğunun gücünün %50'ye düştüğü iddia ediliyor. Yangın çıkmış ama söndürülmüş, yaralı yokmuş, radyasyon seviyeleri de normalmiş.
Neyse ki radyasyon sızıntısı yokmuş ama iddia gerçekten korkutucu. Ukrayna'dan bir yanıt geldi mi peki?
Haber kaynağımızda henüz resmi bir yanıt gelmediği belirtiliyor. Tabii bu tür iddialar savaşın bilgi boyutunda da nasıl sürdüğünü gösteriyor ama yine de çok hassas bir konu bu.
Kesinlikle. Çatışma bölgelerindeki nükleer tesislerin güvenliği hepimizi ilgilendiriyor.
Çok doğru. Diğer yandan Rusya'da Ukrayna'nın güneydeki Samara bölgesindeki Sırsran kentine drone saldırısı düzenlendiğini duyurdu. Orada da bir sanayi kuruluşu hedef alınmış.
Altyapı tesisleri mi hedef alınıyor yine?
Öyle görünüyor. Hatırlarsanız Ukrayna daha önce de aynı bölgedeki bir petrol rafinerisini vurmuştu.
Evet, hatırlıyorum.
Bu karşılıklı altyapı saldırıları savaşın boyutunu değiştiriyor sanki.
Aynen öyle. Bir de Baltık kıyısındaki Ust-Luga limanında benzer bir olay var. Düşürüldüğü söylenen bir Ukrayna dronunun parçaları Rus enerji devi Novatek'e ait bir terminalde yangına neden olmuş.
Orada durum nedir?
Yangın kontrol altına alınmış, can kaybı yokmuş. Bölgede yaklaşık 10 Ukrayna dronunun imha edildiği bilgisi de var. Yani görünen o ki çatışma stratejik hedeflere yönelik teknoloji destekli saldırılarla devam ediyor.
Ve riskler sadece cephe hattıyla sınırlı kalmıyor tabii.
Maalesef. Bu küresel gerilimlerden şimdi biraz daha farklı bir alana, Balkanlara, Sırbistan'a uzanalım ve orada yürütülen önemli bir toplumsal mücadeleye bakalım.
Hayvan hakları konusu sanırım.
Evet, haber kaynağımız Avusturyalı hayvan hakları savunucusu Tom Putzgruber ve Respektiere Derneği'nin Sırbistan'daki hayvanlar için verdiği mücadeleye odaklanıyor. Sırbistan'da aslında hayvanları koruyan yasalar varmış ama uygulamada sorunlar var, öyle mi?
Aynen öyle. Denetimler yetersiz kalınca yasalar kağıt üzerinde kalıyor anlaşılan. Putzgruber'ın ilginç bir tespiti var. Diyor ki, yabancı örgütlerin eleştirileri yerel seslere göre bazen daha fazla dikkate alınabiliyor.
Bu ilginçmiş, uluslararası baskının etkisi yani.
Evet, düşündürücü bir nokta.
Haber kaynağında aktarılan örnekler gerçekten insanın içini sızlatıyor. Boyayla çizilmiş su kaplarında yılanlar, küçücük beton alanlarda ayılar. Korkunç.
Maalesef durum buymuş. Hatta Avrupa Kültür Başkenti seçilmiş Novi Sad gibi bir şehirdeki hayvan pazarlarında bile durum vahimmiş. Bagajda papağanlar, sıkışık kafeslerle tavuklar. İnanılır gibi değil, bir de pasaportuyla satılan husky yavruları deniyor 100 euroya.
Evet, maalesef. Ve kaynak bu durumun sadece yerel bir sorunu olmadığını, Avusturya'ya kadar uzanan yasa dışı yavru köpek ticaretini de beslediğini vurguluyor.
Yani sınırlar ötesi bir problemle karşı karşıyayız.
Kesinlikle. Bu mücadelenin dokunaklı bir sembolü de var. Sam isimli bir sokak köpeği. Hikayesi gerçekten etkileyici.
Neymiş hikayesi?
Kötü kaynamış kırık bir bacağı varmış ve vücudunda 1000'den fazla kene bulunmuş. Bu haldeyken Putzgruber'in arabasına kendiliğinden atlamış, adeta beni kurtar der gibi.
Ah canım.
Şimdi Putzgruber ve derneği Sam'i önce Sırbistan'da ameliyat ettirip sonra Avusturya'da ona güvenli yasal bir yuva bulmak için uğraşıyor. Hatta bağış çağrısı da yapmışlar, haber kaynağında hesap bilgileri de paylaşılmış.
Sam'in hikayesi bireysel çabaların önemini gösteriyor gerçekten. Umarım iyi olur.
Umarız. Hayvan hakları mücadelesinden şimdi de büyük bir yatırım projesi etrafındaki çevre ve ekonomi tartışmalarına geçelim.
Trump ailesinin Arnavutluk projesi mi?
Evet, o. Haber kaynağımız ABD eski başkanı Donald Trump'ın ailesinin kızı Ivanka Trump ve damadı Jared Kushner aracılığıyla Arnavutluk'taki Sazan Adası'na yönelik iddialı planlarına odaklanıyor.
Sazan Adası. Eskiden askeri bölgeydi sanırım, değil mi?
Evet, şu an büyük ölçüde yılanlar, kertenkeleler ve deniz kuşları yaşıyormuş. İşte bu adayı 1,2 milyar euroluk dev bir yatırımla lüks bir tatil merkezine dönüştürmeyi planlıyorlar.
1,2 milyar euro mu? Çok büyük bir yatırım. Ülkede Trump Adası denmeye başlanmış bile.
Arnavutluk hükümeti de projeye oldukça sıcak bakıyor anlaşılan, vergi indirimleri, altyapı kolaylıkları gibi teşvikler konuşuluyor.
Arnavutluk son yıllarda turizmde büyük bir atılım yaptı zaten.
Hem de nasıl? Haber kaynağındaki verilere göre turist sayısı sadece 3 yılda ikiye katlanmış, 2024'te 11,7 milyona ulaşmış. Bu tabii ekonomi için büyük bir potansiyel.
Ama
Ama işte bu hızlı büyüme, özellikle Sazan Adası gibi ekolojik açıdan hassas bir bölgede planlanan bu mega projeyle birleşince ciddi çevresel endişeleri de beraberinde getiriyor. O hassas denge, yani ekonomik kalkınmayla doğa koruma arasındaki denge burada nasıl kurulacak? Asıl soru bu.
tam da bu nokta zaten tartışmaların merkezinde. Haber kaynağı, projenin planlandığı Sazan Adası'nın aynı zamanda Kaburun Sazan Milli Parkı'nın bir parçası olduğunu vurguluyor.
Milli park statüsünde mi? O zaman durum daha da karmaşık.
Evet, mevcut yasaların milli park statüsündeki bir alanda bu kadar büyük bir yapılaşmaya, lüks otellere, villalara, yat limanına ve bunun getireceği yoğun tekne trafiğine izin vermediği belirtiliyor.
Yani projenin sadece çevresel değil, yasal zemini de epey tartışmalı görünüyor.
Aynen öyle. Üstelik adanın yakınlarında yine koruma altındaki bir lagün bölgesine inşa edilen havaalanı projesi de benzer tepkiler çekmişti. Hatta AB bile karşı çıkmıştı.
Evet, hatırlıyorum o tartışmaları. Anlaşılan Arnavutluğun bu büyük turizm hamlesi ciddi çevre ve hukuk sorunlarını da beraberinde getiriyor.
Peki, bu küresel yatırım ve çevre ikilemlerinden tekrar Avusturya'ya, Viyana trafiğindeki tehlikeli bir olaya dönelim.
Evet, haber kaynağımız 36 yaşındaki bir motosiklet sürücüsünün gerçekten akıl almaz bir ihlalini aktarıyor.
Neymiş olay?
Hız sınırının 80 km/saat olduğu Kaiser-Mühlen Tunnel içinde tam 190 km/saat hızla radara yakalanmış.
190 mı ama? Tünelde. İnanılmaz.
Sadece hızda değil, sürücünün sık sık ön tekerini havaya kaldırarak hani wheelie denir ya, öyle gittiği ve polisin dur ihtarına uymayarak şehir içinde tehlikeli bir kovalamaca başlattığı belirtiliyor.
Bu artık trafik ihlali değil, resmen çılgınlık.
Tam bir sorumsuzluk, kaçış sırasında da haber kaynağına göre yoğun trafikte riskli sollamalar yapmış, herkesi tehlikeye atmış.
Neyse ki bu tehlikeli takip Floridsdorfer Köprüsü yakınlarında kimseye zarar gelmeden son bulmuş, sürücü durdurulmuş, ehliyetine el konulmuş, motosikleti de trafikten men edilmiş.
Standart prosedürler uygulanmış ama ya bir kaza olsaydı?
İşte işin en düşündürücü ve belki de rahatsız edici tarafı da burada ortaya çıkıyor. Yapılan resmi doktor muayenesinde sürücünün alkol veya uyuşturucu etkisinde olmadığı tespit edilmiş.
Ciddi misiniz? Yani tamamen bilinçli mi yapmış?
Öyle görünüyor. Bu inanılmaz tehlikeli sürüş anlık bir hata değil, tamamen bilinçli bir tercihin sonucu. Bu durum trafik kurallarına ve daha önemlisi başkalarının can güvenliğine karşı derin bir kayıtsızlığı gösteriyor aslında.
İnsan merak ediyor gerçekten neden? Neden böyle bir risk alınır?
Evet, bu sadece hız tutkusuyla açıklanabilir mi? Yoksa altında başka psikolojik faktörler mi var? Düşündürücü.
Viyana'daki bu olaydan sonra yine Avusturya'dan bu kez Wolfsberg bölgesinden farklı bir asayiş haberine geçiyoruz. Burada da yine sebepsiz bir tehdit olayı var.
Evet, 15 yaşındaki bir çocuk bisikletiyle sakince giderken yoldan geçen 19 yaşındaki bir genç tarafından durup dururken silahla tehdit edilmiş.
Durup dururken mi? Ne kadar korkunç bir durum çocuk için.
Çok korkmuş tabii. Hemen polise haber vermiş, polis de hızlı davranıp 19 yaşındaki şüpheliyi kısa sürede olay yeri yakınında yakalamış.
Silah gerçek miymiş peki?
Üzerinde yapılan aramada bulunan silahın gerçekçi görünümlü bir kuru sıkı tabanca olduğu anlaşılmış. Yani öldürücü değil ama.
Ama tehdit anında bunu kim bilebilir? Korkusu yeter.
Kesinlikle. Yarattığı korku ve panik son derece gerçek. Şüpheli genç sorgusunda suçunu itiraf etmiş, hakkında işlem başlatılmış ama savcılık tutuksuz yargılanmasına karar vermiş. Bu olay, hani kolayca ulaşılabilen kuru sıkı tabancaların bile ne kadar ciddi bir sorun olabileceğini gösteriyor.
Maalesef öyle. Peki son haber kaynağımıza geçelim. Bizi yeniden uluslararası gündemin en sıcak ve hassas noktalarından birine, Gazze'ye götürüyor.
Evet, Filistinli görgü tanıklarının aktardığına göre, İsrail askerleri cumartesi günü Gazze şehrinin Sabra mahallesi gibi bazı bölgelerine girmiş.
Bu yeni bir gelişme mi yoksa devam eden operasyonların bir parçası mı?
Tam olarak net değil, haber kaynağı bu hareketliliğin daha önce Eylül'de başlaması beklenen daha geniş çaplı bir operasyonun öncesi mi olduğu yoksa mevcut operasyonların bir devamı mı olduğu konusunda bir belirsizlik olduğunu belirtiyor.
İsrail ordusu da askerlerinin konumu hakkında net bir açıklama yapmamış.
Gazze şehrinde hala çok sayıda sivil yaşıyor, değil mi?
Evet, yaklaşık 1 milyon kişinin yaşadığı tahmin ediliyor ve daha önce şehrin boşaltılması planlanıyordu. İsrail Kara Birlikleri zaten Sabra gibi mahallelerde yaklaşık 2 yıldır operasyonlar yürütüyordu aslında.
Ama bu yeni giriş haberleri bölgedeki insani durum için endişeleri artırıyor tabii.
Kesinlikle. Zaten durum felaket boyutlarındaydı. Her yeni askeri hareketlilik sivil halk için maalesef yeni riskler ve daha fazla zorluk anlamına geliyor.
Yardım kuruluşları da sürekli uyarıyor zaten. Hatta haber kaynağımızda IPC diye bir girişimden bahsediliyor.
Evet, Entegre Gıda Güvenliğin Aşama Sınıflandırması, gıda güvensizliğini takip eden uluslararası bir girişim.
İşte bu IPC, Gazze şehri ve çevresindeki bazı bölgeler için en yüksek alarm seviyesi olan resmi açlık durumunu ilan etmiş. Bu çok çok ciddi bir tespit.
Çok ciddi. Ancak İsrail Başbakanı Netanyahu bu raporu büyük bir yalan olarak nitelendirmiş ve Hamas'ın yanlış verilerine dayandığını iddia etmiş.
Yani sahadaki trajik durum kadar bu durumun nasıl raporlandığı ve algılandığı konusunda da büyük bir anlaşmazlık ve bilgi savaşı var.
Maalesef öyle. Bölgedeki durum son derece karmaşık, belirsiz ve endişe verici olmayı sürdürüyor.
Evet, bugün ele aldığımız günlük haber kaynakları bunlardı. Gördüğünüz gibi kayıp bir sanat eserinden sevimli bir elçi ziyaretine, Sırbistan'daki hayvan hakları mücadelesinden Arnavutluk'taki büyük projelere, Viyana'daki tehlikeli sürüşten küresel çatışmalara kadar pek çok farklı konuya değindik.
Umarız bu değerlendirme, bu yoğun haber akışı içinde öne çıkan olayları biraz daha geniş bir çerçeveye oturtmanıza, farklı açılardan bakmanıza yardımcı olmuştur. Çünkü her haberin ardında aslında üzerine daha çok düşünülecek katmanlar var.
Kesinlikle.
Mesela Sazan Adası projesi özelinde bir ülkenin turizmle kalkınma hedefiyle paha biçilmez doğal ve kültürel mirasını koruma sorumluluğu arasında o sürdürülebilir dengeyi kurmak gerçekten mümkün mü? Nasıl? Ya da Kursk'taki nükleer santral olayı. Bu sadece Rusya-Ukrayna savaşına özgü bir durum mu? Yoksa genel olarak çatışma bölgelerindeki kritik altyapıların uluslararası güvenliği konusunda hepimize, dünyaya ne gibi dersler veriyor?
Çok doğru sorular. İşte bu tür soruları sormak olayları anlık etkilerinin ötesinde daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olabilir.
Aynen öyle.
Tüm haber detayları için avusturyahaber.com adresini ziyaret edebilirsiniz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Keyifli günler dileriz.